Hayrullah Mahallesi çok güzel bir projeyle tekrar yeniden kentsel dönüşüm alanına alınmıştır. Burada Azerbaycanlı kardeşlerimize ve devlet başkanına teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. Bu acı günlerimizde bizim yanımızda oldular ve tekrar da bizi ayağa kaldırmaya çalışıyorlar. Şu anda ben inanıyorum ki Kahramanmaraş'ın en güzel mahallesi ve en depreme dayanıklı sağlam binalar yapılacağını düşünüyorum. Dörder katlı olduğunu söylüyor. Ne zaman yapılacağı kafamızda bir e, soru işaretiydi. Ve şu anda e, başladılar ve gün yirmi dört saat çalışıyorlar.
İnşaatlar iyi gidiyor, çalışmalar hızlı gidiyor. İnşallah devamı olur. Ayaklarınız esnaflara yer verilmesini istiyoruz öncelikle. Verilmesini de biliyoruz. Yani tek temennimiz yerlerimizin eskisi gibi düzen olması, tertemiz bir şekilde Kahramanmaraş'ımızın e, sahip çıkılarak, desteklenerek esnaflarımıza, insanlarımıza, halkımıza, çevremize güzel bir şehri bize inşa ederek verebilmelerini arz ederim.
Şehirde çok harabamız çok, daha da yıkılacak yerler çok. Yeniden inşaat alanlar yavaş yavaş başlamış durumda şu anda.